Herkese merhaba ve yeni mücadeleye hoş geldiniz. Bugün kızlarımız ucuz pahalı ve süper pahalı yiyecekler yiyecek. Onlara şans dileyelim. Vay canına! Şişende Skittles jölesi var. Harika. Ay, ama Jane hiç şanslı değil. Ay, şişen bile yok. Vay be, bu süper pahalı jöle. Oh, zavallı şey Jane, sen başla. Teşekkürler. Sadece onu yemek istemiyorum. Ay, oldukça berbat görünüyor. Ama tadı fena değil. Gerçekten beklediğimden daha iyi. Vay be. Çok lezzetli. Ah, hayır. Sanırım saçlarım jöleye yapıştı. Hayır, olamaz. Kızlar kurtarın. Çekin.
Oh no!
Öps.
Uh-oh.
Oh, hayır. Ah. Ah. Ne? Olamaz. Ne yaptın? Ah, üzgünüm.
Okay.
Hadi gülme. Oh, devam edin. Berbat. Oley! Şimdi tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Vay be! Ne kadar harika görünüyor. Hoşuma gitti. Leziz. Oh. Vay be, bu ne? Hey millet, baksanıza şimdi rengarenk oldum. Bu inanılmaz bir şey. Çok havalıyım.
Oh my.
Vay be. Oh, hayır. Renkli olmak istemiyorum. Ay, neyse ben altın jölemi denesem iyi olur. Vay be. Ne kadar lezzetli. İnanılmaz bir şey. Vay canına, baksanıza çok güzel. Çok iyi. Vay be. Bu tüm her şeye bakın, altın içindeyim resmen. Hazır mısın? Mücevherleri paketliyoruz. Bu bir soygun.
Oh my God.
Ah, kurtarın. Ah, hayır. Bekle, saçlarımı unuttum.
Vay be!
Oh man.
Ah, bu ne kek parçaları? Bu ne demek? Süsle ne demek? Vay be, ne kadar havalı görünüyor. Merhaba ezikler. Ah, neyse. Bu pasta bitmedi ve ben denemek istiyorum. Pekala, tadı o kadar da kötü değil aslında. Aynen öyle. Devam edeceğim bence. Bu kesinlikle lezzetli bir şey. Ay, devam edeceğim. Tüm gün yiyeceğim. Ah, bu ne böyle, bir şeyler hareket ediyor ağzımda. Aa, hayır, bu ne böyle, içinde böcekler var. Aa, hayır, onlara dayanamam. Jolie, kurtar beni.
What?
Hadi ama. Bu sadece bir tırtıl. Ah, neyse. Güle güle canım. Pastanı temizleyeceğiz. İşte böyle bitti. Hadi Jane, otur, sorun değil. Ah, teşekkürler. Her şeyi dezenfekte etmem gerekiyor. Seni de. Iy. Sıradaki ben olabilir miyim? Pastayı süslemem gerekiyor. Ama bunu kendim yapmayacağım tabii. Kişisel yardımcım yapacak, yani şef. Merhaba şef. Bu berbat bir şey. Bunu yapsana. Her şeyi anladım. Her şeyi düzelteceğim ama ücret lütfen. Ah, tabii tabii. Tut şunu. İşte burada. Bu kadar yeterli değil mi? Ah, tamam öyle olsun. Bu kadar mı? Ne? Yine mi? Ah, neyse al. Bunlar kalmış. Biraz pırlanta. Pekala. Bence bu kadar yeterli. Hadi bunu yapalım. Bu bir felaket ve bunu düzelteceğim ve şaheser yapacağım. Sadece birkaç dakika verin bana. Vay be makarunslar. Her şey hazır. Mükemmel. Peki, afiyet olsun. Süper. Ay, çok iyi oldu. Ben de denemek istiyorum. Sonunda bu mutfak şaheserin tadına bakacağım. Hadi bakalım. Nefis resmen. Parmaklarını yersin.
İnanılmaz. Hey, kendine ait bir şaheserin var. Aynen öyle. O zaman ben bunu halledebilirim. Vay canına. İnanılmaz resmen. Bu pahalı pastanın gerçekten lezzetli ve tatlı olduğu ortaya çıktı. Kreması ağzımda eriyor resmen. Bu kocaman. Tadını saatlerle çıkarabilirim. Ah, Julie sanırım abartıyor biraz. Aa, son bir dilim. Oh, sana ulaşacağım. Ah, ne oldu böyle? Ah, kızlar. Neredesiniz? Tek boynuzlu at şeklinde bir pasta. Ve at şeklinde bir pasta. Aa, Jolie delirdi. Bekleyin, nereye gidiyorsunuz? Aa, hayır. Bu sakızın içinde saç var. Aa, kahretsin. Vay canına. Benim de süper huba bubam var. Ben de memnunum. Garson, şu sakızı düzeltin. Onu yemek istemiyorum. Ne kadar kötü. Bu sakızın kesinlikle yardıma ihtiyacı var. Endişelenmeyin bayan. Şimdi tüm pislikleri çabucak temizleyeceğiz. Şimdi mikroskopa ihtiyacımız var. Kaç tane zararlı bakteri var. Onu dezenfekte etmemiz gerekiyor. Böylesi çok daha iyi. Tek yapabildiğiniz bu mu? Hayır, olmaz, kendin ye. Hayır. Ne? Dur, size para ödeyeceğim. Nereye? Aa, hayır. Ay. Ben yemeğe hazırım. Para için teşekkürler Britney. Gerçekten ona ihtiyacım vardı. Aa, özür dilerim. Sıra bende değil mi? Artık süper uzun sakızımı denemek için sabırsızlanıyorum. Patlıyor ağzımda. Pırıl pırıl. Ben tadına bakabilir miyim? Hayır. Ay. Dilim şimdi pırıl pırıl gümüş renginde. Vay be, ne balon ama. Ve şimdi dudakların da boyandı. Şuna bir bakın arkadaşlar. Çok güzelsin. Teşekkürler.
Vay be! Şu harika sakıza bakın. Hayatımda daha havalı bir şey görmemiştim. Bu çok ışıltılı. Delireceğim. Çok şanslısın. Aynen öyle. Tadına bakalım. Bu sakız eşsiz resmen kızlar. Karamel kadar tatlı. Gerçekten altın kadar güzel ve o kadar kocaman ki. Kocaman baloncuk üfleyeceğim. Vay be, harika. Benim Kinder'im var. Vay be, Britney'de bir sürü. Şanslısın.
Oh.
Dur baksana Jane'de ne var? Hiçbir şey yok, erimiş çikolata sadece. Ah, hayır. Sessiz olun. Onu sadece meydan okuma için deneyeceğim. Kahretsin, berbat. Iy. Sıradaki kim?
Thanks.
Benim. Kinder'e bayılırım. Dışı sütlü çikolata, içi beyaz. Bu tatlı için mükemmel bir kombinasyon resmen. O kadar çok olması çok güzel. Ay Julie, daha dikkatli yiyebilir misin? İçinde hangi oyuncak olduğunu öğrenmek istiyorum. Vay be, bu benim en sevdiğim minyon. Merhaba dostum.
Hey!
Rahatsız etme beni. Ben sadece şık Kinder çikolata setimi denemek istiyorum. Hadi bakalım. İnanılmaz resmen. Aa, neden öyle bakıyorsunuz bana? Hayır, rahatça yiyeyim. Bırakın beni. Bunu gördün mü? Aç gözlü. Hadi çikolata çalalım ondan. Fark etmeyecek bile. Her şeyi görüyorum. Güvenlik. Bu ikisi beni rahatsız ediyor. Pekala, anladık. Sizi izliyoruz. Harika. Gerçekten gözüm üzerinizde. Pekala, gidebilirsiniz şimdi. Teşekkürler. Harika. Aha, şimdi tadını çıkarabilirim. Benim bir fikrim var. Hadi biraz şaka yapalım. Bu gerçekten eğlenceli olacak. Hadi yapalım. Ha? Hayır, kurtarın beni lütfen.
Çok komikti. Şimdi tüm çikolata bize kaldı. Nefis. Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz arkadaşlar. Güle güle.